İP'te FETÖ'cü kavgası. İYİ Parti Milletvekili Ümit Özdağ, partisinin İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'ya FETÖ'cü dedi. Özdağ yalancı diyen Akşener, Kavuncu'nun suç duyurusunda bulunacağını açıkladı ki bu tartışmalar üzerine AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın da açıklamaları vardı. Meral Akşener'in iddiaları üzerine bir yıl önce yaptığım bir konuşmayı bugünmüş gibi gösterdiği il başkanı ile ilgili FETÖ'cü iddialarına cevap vermesini beklerdik. Bir, bu partinin dağılması kaçınılmazdır ifadelerini kullandı ve yine M H P lideri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yaptığı konuşmaya değinmiş. Özellikle askıda ekmek kampanyasına yönelik eleştirilere ekmeksizler birer birer saklandıkları delikten fırladı. Türkiye'de adalet, insan hakları, demokrasi askıda değildir. Aksini iddia eden siyasi dolandırıcı, siyasi yağmacıdır dedi. Ve MİT Birleşik Arap Emirlikleri ajanını paketledi. MİT, Birleşik Arap Emirlikleri adına Türkiye'de bilgi toplayan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni eleştirenlerin ismini Dubai'ye geçen bir ajanı yakaladı. Casusun hükümetin yeni bir darbe girişimine karşı savunmasız olup olmadığını raporlayarak Birleşik Arap Emirlikleri'ne ilettiği de ortaya çıktı. Oldukça önemli bir operasyondu ki ilk değildi. O operasyonun ayrıntılarına ve o ajanın hangi görevlerle görevlendirildiğine gelin şimdi biraz daha yakından bakalım.
MİT'in yürüttüğü başarılı operasyonla Türkiye'de yakalanan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne çalışan ajanla ilgili dikkat çeken detaylar ortaya çıktı. on beş Temmuz'u ve Türkiye'de yeni bir darbe girişimi olasılığını Birleşik Arap Emirlikleri'ne raporladığı tespit edilen Filistin asıllı Ürdün vatandaşı olan Birleşik Arap Emirlikleri ajanı Ahmet Mahmud Alastal, Müslüman Kardeşlerin Düşünce Kuruluşu'na Birleşik Arap Emirlikleri karşıtı gazeteci kılıfıyla sızdığı ve orada bilgi ve belge topladığı belirlendi. yedi yıldır Türkiye'de yaşayan ajan, özellikle Türkiye'deki Birleşik Arap Emirlikleri karşıtı Arapları Birleşik Arap Emirlikleri'ne raporladı. Birleşik Arap Emirlikleri adına çalışan ajanın, Türkiye'nin İslam coğrafyasındaki ilişkilerine yönelik bilgi aktardığı öğrenildi. Aylık yirmi bin lirayı bulan ödemeler alan Birleşik Arap Emirlikleri ajanı yakayı ele verince onu yönlendiren istihbarat ajanı Ebu Ali de tespit edildi. O da Türkiye'yi uluslararası alanda zor durumda bırakacak veri araştırması yapıyordu. Türkiye aleyhine istihbarat topluyordu. MİT'in başarılı operasyonu sayesinde iki ajanın da kimlikleri ortaya çıkmış oldu.